Gelişme, sıcak bir gelişme, bir kaza haberi elimize de yeni ulaştı. Aktaralım, Karaman'da tarım işçilerini taşıyan minibüs şarampole devrildi. Maalesef iki kişi hayatını kaybetti, on üç kişi de yaralandı. Kazanın adresi Karaman, Mersin Karayolu'nun on beşinci kilometresi. Oradan gelen ilk görüntülerde bunlar minibüsün son hali. Tarım işçilerini taşıyan minibüs sabah saat yedi on beşte yoldan çıkarak şarampole devrildi. İki kişi kaza yerinde hayatını kaybetti. on üç işçi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Minibüs kullanılamaz hale geldi. Bu yeni gelişmeyi, sıcak gelişmeyi aktarmış oluyoruz. Kazanın boyutunda minibüsün görüntüsü ortaya koyuyor. Elimize gelen yeni sıcak bir gelişme bu. Karaman'da tarım işçilerini taşıyan minibüs şarampole devrildi. İki kişi hayatını kaybetti. on üç kişi de yaralandı. Kaza Karaman-Mersin Karayolu'nun on beşinci kilometresinde meydana geldi. Minibüs tarım işçilerini taşıyordu ve sabah saat yedi on beşte yoldan çıkarak şarampole devrildi. Yaralılar ambulanslarla Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Minibüs de kullanılamaz hale geldi.